Değerli dostlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda iki bin yirmi iki K P S S puanı branş bazlı güncelleme duyurusu hakkındaki bilgileri aktaracağım. Nereden bakabiliriz veya hangi atamalar baz alınıyor, bizler nasıl ulaşım sağlayabiliriz ile ilgili birçok soru gelmişti. Onlar hakkında şöyle biraz bilgi vermiş olacağım sizlere. Elimizden geldiğince bütün duyuruları, ilanları, önemli süreçlerin hepsini ele almaya gayret göstereceğiz. Lütfen sizler de bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak yapacağımız diğer tüm çalışmalardan, tüm memur atamasından ve ilanlardan haberdar kalmayı ihmal etmeyiniz arkadaşlarım. Pekala, iki bin yirmi iki K P S S branş bazlı güncellemeye bizler nereden bakabiliriz? Önce o soruya yanıt bulalım. Sizler ÖSYM aday işlemleri sistemine girdiğiniz takdirde, hatta ben bu linki yorum kısmına sabitleyeceğim. Bu sayfaya erişmiş olacaksınız arkadaşlarım. Akabinde en aşağı geliyorsunuz. Branş bazında sıralama öğrenmek için tıkla seçeneğini görüyorsunuz. Buna tıkladığınız takdirde aday işlemleri sistemine geleceksiniz ve girişinizi yaparak da iki bin yirmi iki K P S S lisans, ön lisans veya lise başvurularım ve tercihlerim kısmından seçiyorsunuz. Buraya tıkladıktan sonraki süreçte hangi kademede girdiyseniz sınava onu seçiyorsunuz. Lisansa lisans, ön lisans veya lise iki bin yirmi ikiyi seçiyorsunuz ve akabinde branş bazında sıralama çıkacak karşısına. Bakın şurada branş bazında sıralamaya tıklıyorsunuz arkadaşlarım. Akabinde P üç veya P doksan üç veya P doksan dört yani lise, ön lisans ve lisans puan türlerini baz alacaksınız. Seçtiğiniz takdirde hangi bölümden mezunsanız sadece onu işaretleyeceksiniz. Örnek verelim, bankacılık ve finans veya bankacılık finans mezunusundur. ÖSYM tarafından yerleştirilen kişiler sıralamaya dahil edilmesin tarzındaki kutucuğu da işaretliyorsunuz ve hesapla diyerek K P S S P üç puan türünde kendi bölümünüzde kaçıncı sıradasınızla ilgili kısmı görüntülemiş olacaksınız arkadaşlar. Hangi bölümden mezunsanız onu seçiyorsunuz. Pekala. Hocam işte benim sıralamam yedi yüz otuz ikinci idi. Tekrar baktım yedi yüz otuza gelmişim. Yani iki kişi sadece gitmiş. Neden diğerleri baz alınmadı? Oysa ki binlerce kişi atandı. Adalet Bakanlığı'nda gitti, polisliklerde gitti, üniversitelerde gitti, bakanlıklarda gitti. Birçok kişi gitti ama sadece iki kişi gitmiş gözüküyor bende diyorsanız eğer arkadaşlar, hemen cevabı buraya yazdım zaten. Sıralama konusunda hangi atamalar dikkate alınır? Sadece ve sadece merkezi yerleştirme ile atananlar dikkate alınır. Merkezi yerleştirme ne kadar gittiyse tabii sizin karınızdır. Ayrıca tabii bakanlıklardan gitmiş olabilir, üniversitelere gitmiş olabilir, farklı kurumlara atanmış olabilir. Onları dahil etmiyorlar arkadaşlar. O yüzden yani kaba taslak sadece ÖSYM merkezinde kaç kişi gittiğiyle ilgili cevabı net bir şekilde aslında buradan öğreniyoruz. Çok da aslında işimize yaramıyor ama yine sizler kaba taslak kaç kişi nereye atandığı ile ilgili düşüncelerinizi yazıp güncel sıralamanızı bir kenara not ederek aslında her başvuruyu, her ilanı değerlendirmiş olmanız lazım.
Bundan sonraki merkezi atamamız ne zaman peki? Bundan sonraki merkezi atamamız da Aralık ayında olacaktır. iki bin yirmi üç Aralık ayında merkezi atama tekrar gerçekleşecektir. İnşallah daha fazla atama olur. Genel itibariyle Aralık ayında daha fazla alım oluyor. Temmuz'larda biraz daha sıkıntılı ve daha düşük atamalar mevcut olabiliyor. Aralık'ta daha da iyi olabiliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. İlerleyen zamanda merkezi atama veya farklı bakanlık ki farklı üniversite alımları da var. Onları da zaman buldukça bu kanal üzerinden aktarmaya gayret göstereceğim. Lütfen bu emeklere karşılık videoyu beğenip kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlarım.